Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz iki renkle tığ işi güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Hemen iplerimi tanıtayım. İplerim Alize Diva marka arkadaşlar. Bu şekilde ince bir ip, Merserize yazlık örgülerde kullanılan iplerden. Markası Alize Diva. Tığımda 5 numara bir tığ kullanacağım. Siz yine elinize yatkın farklı bir tığ da kullanabilirsiniz. Evet, hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, beyaz ipimle başlıyorum. Öncesinde göz kararı zincirlerimi çekeceğim. Fazla sıkmıyorum zincirlerimi. Bakın bu şekilde gevşek bir şekilde çekiyorum. Yapacağımız şeye göre zincirlerimizi çekeceğiz arkadaşlar. Diyelim ki battaniye yapacağız bu modelden. 1 metre kadar zincir çekip modelinize başlayabilirsiniz. Evet, bu kadar zincir benim model anlatımım için yeterli. Küçük bir parça üzerinden göstereceğim. Tığımın üzerine aldım. Buradan sayıyorum bakın. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. İkili trabzan yaptım. Tekrardan aynı yere batıyorum. İkili trabzan. 1, 2 zincir tığımın üzerine aldım. İkili trabzan. Tekrardan ikili trabzan ve bunu 3 tane yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane zincirimi çektim. 11 zincir çektikten sonra bakın bu son trabzanın, bunun çektiğim zincirlerin dibine diyelim. Şöyle 2 zinciri birden alarak batıyorum ve kaydırma tekniğiyle kaydırıp burayı kapatıyorum. Bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi tığımın üzerine alıyorum. Hiç zincir çekmeden. Buradan bakın 1, şöyle biraz daha yakından göstereyim. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Bu şekilde trabzan yapmaya başladım yine. 2 ve 3. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıp yine 3 tane trabzan yapıyorum.
2 ve 3. Evet, tekrardan buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincirimi çektim ve bakın buradan batıyorum. Kaydırma tekniğiyle kaydırıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Buradan 1, 2, 3 tane atlıyorum. Dördüncüye batıyorum. Burada beşinciye de batabilirsiniz arkadaşlar. 4 ya da 5. zincirinizin büyüklüğüne göre arkadaşlar. Sıkı çekerseniz 5.'ye de batabilirsiniz. 3 tane yaptım trabzanımı. Sonrasında tekrardan 3 tane bu tarafa yaptım ve burayı tamamlamış oldum. Bu şekilde burası bitti arkadaşlar. Küçük bir parça üzerinden göstereceğim için bu kadarı şöyle hemen bu kadar yeterli. Şimdi buraya 1, 2, 3 zincir çekip çevirdim. Şimdi buraya, buradaki boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 tane trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Yine bu boşluğa batıyorum. 1, 2, 3 tane trabzanımı tekrarladım bakın. Şimdi 11 tane zincir çekmiştik. Burada 12 çekeceğiz bundan sonra. 2, 3, 4, 5, 6, pardon 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincirimi çektim. Şimdi dibine batmıyoruz. Geliyoruz. Buradaki modelin içine tığımın üzerine alarak buradaki boşluğumuza batıyoruz. Tekrardan 3 tane trabzan yapıyoruz buraya. Bu şekilde. Sonrasında 1, 2 zincir tığımın üzerine aldım ve 3 trabzan daha yapıyorum. Evet, bakın bu şekilde 3 trabzan daha yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13 oldu. 12 tane yapıyorduk. Tığımızın üzerine aldık ve buradaki boşluğa batarak yine ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. 3 tane yaptık. Hemen 1, 2 zincir çektik. Aynı boşluğa battık. 3 tane daha yapıyoruz. Evet. Burayı da tamamlamış olduk.
Bu gittikçe bu şekilde yanlara doğru açılıyor arkadaşlar ama sonrasında biz bu zincirleri topladığımız zaman yine düz bir görüntüsü olacak modelimizin. Şimdi ip geçişi yapalım. Hemen kırmızı ipimi aldım. Birden çok renk kullanabilirsiniz arkadaşlar. 2, 3, 4, yani ip kırarak birden çok renk kullanabilirsiniz. Evet, şöyle devam edeceğim. 1, 2, 3 zincir çevirdim. Yine bu boşluğa batıyorum. Pardon. Bu boşluğa battım. 1, 2, 3. 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çektim. Aynı yere tekrardan batarak 3 tane daha trabzanımı yapıyorum. Evet, şimdi geldik yine zincir kısmına. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincirimi çektim. Tığımın üzerine bir defa doladım. Geliyorum yine buradaki ortadaki boşluğa, 2 zincir boşluğuna bu şekilde 3 tane trabzanımı yapıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Aynı işlemi birinci sırada yaptığımız işlemi aynısını tekrarlıyoruz. Evet, 3 tane oldu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12 tane zincirimi tekrarladım. Tığımın üzerine alıp bu son trabzanlara şu ortasına batarak yine 3 3 6 tane trabzan yapıyoruz. 1 2 zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine aldık. 1 2 ve 3. Tekrardan 3 zincir ve çeviriyoruz. 2 sıra daha, bir sıra daha yaparak kırmızıyı da 2 sırada tamamlıyoruz. Modelimizin anlatımı arkadaşlar bu kadar, bu şekilde ilerliyor buradan sonrası. Sonrasında toplama işlemi var. Şimdi ben kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçamı alıp geleyim. Toplama işlemini onda devam edelim. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçamda bakın bu şekilde. Şimdi şöyle yapalım. Şu taraftan. Şimdi toplamaya başlayacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Hemen buradan başlayayım bakın. Şuradaki boşluğun içinden bu bir tanemiz bakın en alttakinin içinden şöyle tığla da yapabilirsiniz. Bu şekilde çekiyorum. Bunu şöyle aldım. Bakın kırmızıyı içinden çıkarıyorum. Kırmızıyı şöyle tutuyorum. Diğer kırmızıyı şöyle çekiyorum. Bunu elimizle daha rahat yaparız diye düşünüyorum. Bakın şöyle beyazı içinden çekiyorum. Tekrardan diğer beyazı içinden çekiyorum.
Kırmızıyı alıyorum. Bakın. Bu diğer kırmızıyı bakın getiriyorum. Buradaki kırmızının içinden geçiriyorum. Evet, beyazı kırmızının içinden geçirdim. Tekrardan beyaz ve son olarak yine kırmızı. Evet, burada bitti. Şimdi bu modeli yaparken son sıramızı tekli olarak yapalım. Kırmızıyı bakın bir sıra yaptım. İkinci sıramızda kapatma yapacağız çünkü buradaki zincirleri kapatacağımız için o yüzden tek sıra yapıp ikinci sırada kapatma işlemi yapacağımız için bir sıra olarak yapıyoruz. Tekrardan göstermek istiyorum. Şöyle hızlıca bakın. Bu şekilde geçirebilirsiniz. Şöyle tutup bakın bu şekilde kolayca geçiyor. Yapımı oldukça kolay. Sürekli aynı model, aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Bu modelde kafa karışacak hiçbir durum yok. Çok kolay bir model arkadaşlar. Bebe yünü kullanarak bu modelden battaniye yapabilirsiniz. Şal ipiyle yaparsınız. Etol şal yapabilirsiniz. Farklı yerlerde bu modeli değerlendirebilirsiniz. Evet, şimdi ben kalanları da aynı şekilde öreyim arkadaşlar zincirlerini. Ve sonraki işlem için şu kapatma işlemini göstermek için tekrardan geleyim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde hepsini tamamladım. Şimdi burayı kapatacağız. Nasıl kapatacağımızı göstereceğim. Burada şöyle bitirmiştik. Şöyle bitmişti arkadaşlar. Bakın bir zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Buraya tekrardan bakın buraya 3 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 tane trabzan. Bir zincir, tekrardan 1, burası açıldı. Hemen burayı kapatalım. Zincirlerimiz kısa olduğu için arkadaşlar burada açılma yapabiliyor. Şöyle hemen düzeltelim burayı. Burayı şöyle çekelim. Evet, devam ediyorum. 3 tane de bu tarafa yapacağız. Bir tane yaptık. 2 ve 3. Evet, şimdi bakın buraya şuradaki zincire şöyle batacağım. Bu şekilde battım ve burayı kapattım bu şekilde. Şimdi içine bir tane sık iğne yapıyorum. Tığımın üzerine alıp buraya geçiş yapıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrardan 2 zincir, bu boşluğa batıyorum. 1, 2 ve 3. Tekrardan bakın bu kırmızıya şöyle batarak burayı önce kapatıyorum. Sonra içine bir tane sık iğne yapıyorum. Sık iğnemi tekrarlayacağım. Bu şekilde. Tığımın üzerine alıp yine buraya geçiş yapıyorum. Bakın burası da bu şekilde kapatmış oluyoruz burayı. Bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Hemen hepsini tamamlayayım. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bakın bu şekilde kapatmalarımı tamamladım. Evet, böyle bir modelimiz oldu. Bu şekilde. Ben çok sevdim. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte denersiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.